Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Muhterem cemaat-i Müslümin, bugünkü dersimiz iki konu işleyeceğiz. Birinci konu bayi ve müşterinin ihtilaf olması durumunda yapılan hüküm. Mesela bazen alışveriş oluyor. Biri diyor bu akıt olmuştur, diğeri olmamıştır diyor. Mesela satıcı diyor olmuş, alıcı diyor olmamıştır. Veyahut şeklinde ihtilaflar oluyor. Örneğin biri diyor ben senden 100 liraya aldım. O satıcı diyor 110 lira sattım diyor. Ya da mesela sıfatında biri diyor işte TL ile sattım. Diğeri diyor hayır ben başka bir parayla aldım diyor. Yani bu gibi ihtilaflarda veyahut mesela biri diyor ben peşin demiştim satıcı. Alıcı ne diyor? Diyor ben şey almıştım. Peşin değil 3 aylığına almıştım. Veyahut satıcı diyor ben 2 aylığına vermiştim. O diyor hayır 6 aylığına. Değil mi? Veyahut o diyor 2 tane kitap bana verecektin. Hayır diyor ben bir kitap verecektim. Yani o satıcı ile alıcı arasında şey miktarı, o satılan eşyanın miktarı. Yani bu gibi durumlarda ihtilafları olması durumunda her birinin de şahidi yoksa her ikisi de yemin edecekler. Bu olay çok oluyor. Yani çoğu zaman bize geliyorlar. Efendim diyor ben 5000 liraya satmıştım. O diyor hayır 3000. Veyahut diyor bana işte bu kadar mal getirecektin. 2 kamyon getirecektin. 2 kamyon getirecektin. Getirdim veyahut hayır diyor ben 3 kamyon mal getirmiştim. Yani işte bir senelik ayın 9. ayda paramı verecektin diyor. Hayır diyor 11. ayda verecektim. Bu durumlarda şey yoksa, şahit yoksa her ikisi de yemin edecek. Her ikisi de yemin edecek. O yemin nasıl edileceğini oradan bahsedeceğiz. Yalnız çok önemlidir.
Böyle alışverişlerde iki tane şahidin olması önemlidir. İki şahidin olması önemlidir. Çünkü gerçekten çoğu zaman insanlar böyle bir ihtilafa düşüyor. Şahit yok. Bir aralarında da yazmıyorlar. Aralarında yazmıyor ve sonra ne oluyor? Sonra böyle bir sıkıntı oluşuyor. Bir de yaptıkları akit mutlaka akdin şartlarına uygun olması gerekiyor. Ben sattım, sattım, o da aldım demesi gerekiyor. Şer'i bir akit mutlaka böyle bir durum söz konusudur. Yoksa aldım sattım olmadı mı şey olmaz. Aldım sattım durumu olmadı mı zaten o bey' gerçekleşmez. Beyine ise şey demektir, şahit demektir. Delil demektir. Yani belki günümüzde kayıt altına almak, beraber yazmak, şahitlerle beraber yazmak, böyle bir durumda alışverişin olması çok önemlidir. Yani şimdi delil ya birinin ya diğerinin olmadı mı her ikisi de yemin edecek. Yemin de şöyledir. فَيَحْلِفُ كُلٌّ عَلَى نَفْيِ قَوْلِ صَاحِبِهِ وَاِسْبَاتِ قَوْلِهِ. Bu çok önemlidir. Yani yemin ederken nasıl yemin edecek? Senin dediğin gibi değildir, benim dediğim gibidir. Yani öyle yemin edecek. Yani vallahi sen diyorsun 3000 liradır. 3000 değildir. Ne kadardır? 2000 liradır. 2000 liradır. Veyahut sen diyorsun 3 aydır. Vallahi 3 ay değildir, 5 aydır. Tamam mı? Yani bu tabi satıcı ve alıcıya göre ne oluyor? Durum değişiyor. Örneğin satıcı ne diyor? Vallahi sen 3 ay diyorsun, 3 ay değildir, peşindir. Veyahut 1 aydır. Diğeri nasıl yemin edecek? Vallahi sen peşin diyorsun, öyle değildir, 3 aydır. Yani ikisi ne yapacak? İkisi önce diğerinin sözünü reddediyor, sonra kendi sözünü ne yapıyor? İspat ediyor. Tabi ilk önce bayi başlayacak, satıcı. Veyahut bir görüşe göre hakim seçecek. Hakim diyor, yani bayi'a, satıcıya diyor sen yemin edeceksin. Veyahut şeye de diyor, hayır sen, alıcıya sen. O şeye göredir yani.
Ve yaptıkları yemin iki yemin olmuyor. Bir yemin oluyor ama o yeminde hem başkalarının sözünü reddediyor, hem kendi sözünü ne yapıyor? İspat ediyor. Hem kendi sözünü ne yapıyor? İspat ediyor. Yani o yeminde iki şey de olacak. Değil iki yemin var. Bir yeminin içinde başkalarının sözünü red ve kendi sözünü ne yap? İspat vardır. İkisi de yemin etti. O akit gene fesih olmuyor. Örneğin her ikisi de yemin etti. Hakim her ikisini de yemin ettirdi. Her ikisi ne diyor? Sen dediğin gibi değil, benim dediğim gibidir. Diğeri de aynı şeyi söylüyor. Senin dediğin gibi değil, benim dediğim gibidir. Böyle ikisi söyledikten sonra o zaman eğer bunu söyledikten sonra bir şey razı olurlarsa bir durum üzerine, yani ya satıcı ya da alıcının sözüne razı olurlarsa zaten o akit oluyor. O alışveriş oluyor. Razı olmazlarsa ya ikisi birden fesih yaparlar, o akdi bozarlar ya da biri ya da hakim. Şimdi mesela diyelim o akdi ne yaptılar? Bozdular. O anlaşmayı ne yaptılar? Bozdular. Bozunca o zaman müşteri ne yapar? O almış olduğu malı geri ne yapar? İade eder. Anlaşıldı mı? Diyelim adam almıştı, satmış veyahut ölmüş. O zaman o gün kıymeti neyse onun kıymetini verecek. Diyelim o akıt bozulmuş ya, fesh olmuş ya. Fakat o mal da ortalıkta yok. O mal da ne yoktur? Ortalıkta yoktur. Böyle bir durumda ne yapar? Yani mal yok ortalıkta. Onun kıymeti ne kadar ise, diyelim adam bir şey satmış, bir inek satmış. İşte inekte ihtilafları oldu. Biri diyor işte 2000 lira, biri diyor 1500 lira. Anlaşamadılar. Feshettiler. İnek de ortalıkta yok. O zaman ine o gün iki tane adam getirecekler. İneğin değeri ne kadar ise onun değerinde para neye verecek? Müşteri alıcıya, satıcıya verecek.
Vardır ama aybdar olmuş. Diyelim o inek yanında topal olmuş, geri verecek. Onu geri verirken beraberinde ne verecekler? Beraber eksikliğinden dolayı kaynaklanan irş diyorlar. Fıkhi kitaplarda irş diyorlar. O irşi ne yapacaklar? İrşiyle beraber o malı iade edecekler. Diyelim şey öldü. O satıcı ve alıcı öldüler. Varisleri var. O varisleri aynı bu yeminde, bu dediğimiz konularda ne olurlar? Onların yerine geçerler. Şimdi şöyle bir durum oldu. Satıcı ve alıcı şöyle bir ihtilafa düştüler. Satıcı diyor, ben bu malı sana satmıştım, sen paranı hala vermedin. Alıcı da hayır diyor, bana hibe etmiştin. Böyle bir durumda yemin yok. Her ikisi yemin etmezler. Yani ne yaparlar? Sadece her biri şöyle yemin ederler. Yani o demin söylemiş olduğumuz başkalarının sözünü red, kendi sözünü ispat. Öyle değil. Her biri ne yapacaklar? Her biri şöyle yemin edecek. Senin dediğin değildir. Bu sefer benim dediğim gibidir demiyor. Senin dediğin değil. Hani satıcı ben satmıştım, alıcı ise bana hibe etmiştin demişti ya. Böyle bir durumda satıcı sadece şunu diyor. Ben hibe etmemiştim. Yemin ediyorum vallahi ben sana hibe etmemiştim. Alıcı ise vallahi bana satmamıştın diyecek. Bana satmamıştın. İşte bu yeminden sonra, ikisi yemin ettikten sonra o şahıs ne yapar? O müşteri diyelim, kendisine hibe edilmiş iddia eden kişi zadiyle beraber, fazlalığıyla beraber geri ne yapacak? Geri iade edecek. Şimdi mesela şöyle bir durum oldu. Biri diyor bu akıt doğrudur. Çünkü o alışverişte hem satış hem alış, yani hem sattım hem aldım sözleri gerçekleşmiş. Diğeri ise hayır diyor, bu akıt fasıttır. Böyle bir akıt şartları yerine gelmemiş diyor. Peki kim tasdik edilir? Böyle bir durumda hangisi sahihtir diyorsa ister müşteri ister baya, yani ister alıcı ister satıcı yemin ederek onun sözü ne yapılır? Tasdik edilir.
Şimdi bir adam bir ineği aldı. Bir ineği almış. Değil mi? İnekte ihtilaf oldu. Biri diyor bu kadar parayla, diğeri ise diyor bu kadar parayla. Şimdi ona geri getirince, demin söyledik, geri getirince aybdar bir tanesini getirdi. Ve dedi ben bunu senden almıştım. Hayır diyor, ben bunu sana satmamıştım. Şimdi bu konuyu niye işledim? Bu çok oluyor. Bu mesele bizlere çok geliyor. Yani bu dersi dinleyenler yani bundan epey istifade ederler. Şimdi adam bir ineği satmış, sonra aralarında ihtilaf oldu. Diyor ben bu kadar demiştim. Diğeri diyor hayır daha azını demiştin. İhtilafa düştüler. İkisi o alışverişi ne yaptılar? İptal ettiler. İkisi ne yaptılar? Onu iptal edince bu defa tamam ben malını sana geri getireyim diyor müşteri. Müşteri getiriyor başka bir inek. Kusurlu, aybdar bir inek getirmiş. Hayır diyor bu değildi. Ben sana sattığım inek bu değildi. O da diyor budur. Hangisi doğrulanır? O satıcı. Satıcı yemin edecek bu değildir diye o zaman o değil kabul edilir. Ona göre bizzat kendisinin sattığı onu iade etmesi gerekiyor. Veyahut kendisi ortalıkta yoksa, satmışsa onun kıymeti değerlendirilir. Ona göre ne yapılır? Ona getirilir. Bugünkü dersimiz de bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.